Hem en detaylı istatistikleriyle hem de inanılmaz kampanyasıyla zirveye taşıyor. Hem yurt içi hem de yurt dışı yarışlarında ganyan, ikili, sıralı ikili ve çifte de yüzde yetmiş beş dağıtıma ek net kazancın yüzde yirmi fazlasını veriyor. Yurt dışı yarışlarını kaçırma. Hipodrom nokta com'la bu heyecana fazlasıyla ortak ol. At yarışı hipodrom nokta com'da oynanır.
Evet, selamlar, sevgiler. Bir Padok Global programıyla yine karşınızdayız. Sağ olsun Görkem Bağcıcı kardeşimi hiç yalnız bırakmıyorum. Sürekli her gün <laughs> yayındayız birlikte. Ben de Orhun da çalışıyor maşallah.
Evet abi.
Evet, e, bu akşam Gulfstream konuşacağız. Gulfstream ikiyi konuşacağız ama ilk sözü Görkem'e vereyim. Öncelikle hoş geldin diyeyim. Sonra da Görkem'cim e, ikinci altılıyı konuşacağız ama yedili plasiyi konuşalım. Bir de çıkan atlar var, onlara değineceğim. E, nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
İyiyim abi, teşekkür ediyorum. Hoş buldum. Bizi izleyen yarışsever dostlarımıza selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ee, Miami'ye uzanacağız bugün. Ee, uzun bir aradan sonra T J K bülteninde Gulfstream Park'ı gördük. Fazlasıyla da mutlu oldum. Saratoga sonrası ilaç gibi geleceğini düşünüyorum. Hem yarışseverlere hem de bizlere.
Miami e, şortunu, tişörtünü giymemişsin. Gökhan Ormancı olsaydı öyle derdi.
E, kesinlikle öylelerdi.
Nerede?
Evet. <laughs>
Evet. Fazla vakit almayalım. E, koşu arasını değerlendirelim. dokuz koşulu bir program var biliyorsunuz ki Gulfstream Park'ta. E, ama biz üçüncü koşuyu konuşacağız. Üçüncü koşudan sonrasını konuşacağız. Hızlıca bir yedili P S'ye değiniriz. Çıkan atlar var. Görkem, ben onlara bir değinmek istiyorum. Birinci koşu on üç on dört.
Tabii.
İkinci koşu bir altı yedi. Üçüncü koşu bir. Dördüncü koşu üç. Beşinci koşu dokuz ve on. Altıncı koşu altı. Yedinci koşu dört. Sekizinci koşuda çıkan at gözükmüyor. Dokuzuncu koşuda çıkan at gözükmüyor. Evet, nasıl bir program bizleri bekliyor Görkem Bağcıcı?
Abi öncelikle keyifli bir program bizleri bekliyor diyebilirim. E, Gulfstream Park programı her zaman Saratoga'ya göre daha keyifli geçmiştir ki yarışseverlerimizce de zaten daha fazla sevildiği kanaatindeyim ben. Çünkü yurt dışı yarışlarını, özellikle Amerika'yı yarışsever dostlarımız Gulfstream Park'la birlikte tanıdılar desek herhalde yanlış olmaz. O yüzden bugün uzun bir aradan sonra Gulfstream Park'ı görmek hem çalışırken beni fazlasıyla mutlu etti hem de daha tanıdık atların, daha bilindik atların, e, yer aldığı bir program olduğu için de daha, e, leziz şekilde geçeceğini düşünüyorum. Biz de bugün yine her zaman olduğu gibi yarışsever dostlarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Senin de bu yayınlardaki başarın gayet iyi gidiyor. Ee, yayın anında ve yayın sonrasında izleyen yarışsever dostlarımızdan geri dönüşleriniz gayet iyi. Ağzına sağlık şimdiden bugünkü program içinde. Evet Görkem, e, günün üçüncü koşusu yirmi elli dokuzda koşulacak. Bir numaralı safkanın çıktığını söylemiştim. Yedili presa başlıyor. Üçlü ganyan başlıyor bu koşuyla birlikte. Bize kısaca böyle bir değinir misin koşuya?
Evet, e, tek bir isme değineceğim zaten burada da. Yedili Plase oyunları için tek başına bırakacağım isim beş numaralı White Claw Woman ismi olacak. E, performans noktasına bakıldığında zaten al-, elde etmiş olduğu üçüncülük ve ikincilik, e, bu gruba fazlasıyla yeterli. Performansı papatya falını andıran rakiplerin yanında, e, ben, e, White Claw Woman isminin kazanmaya oldukça yakın olduğunu kanaatindeyim. E, yedili Plase oyunları için de tek başına bırakıyorum. Farklı bahis oyunlarına iştirak etmek isteyenler için de üç tane, e, rakip, e, görünüyor kağıt üzerinde. Onları söyleyeceğim. Öncelikli olarak, e, her ne kadar beş yüz yirmi bir gündür koşmuyor olsa da yapmış olduğu hazırlıklarında oldukça, e, iyi olan ve, e, yine bu senenin gözde antrenörü Jorge Delgado idaresinde bu koşuya hazırlanan on bir numaralı Wicked Ice ilk sırada önereceğim rakip olacak. Sonrasında iki numaralı New Baby ve on numaralı Zoya's Fate isimlerini yine sıralı ikili bahis noktasında da beş numaralı White Claw Woman'ın arkasına önermek istiyorum. beş numaralı yedili ples oyunları için yalnız başına bırakacağım isim on bir, iki ve on numaralı atlarda, e, sıralı ikili bahis için yarışsever dostlarımıza tavsiyemdir.
Evet, beş numaralı Safkan'ı yalnız başına bırakacağım dedi Görkem ama zaten e, A G F tablosuna baktığımızda ilk altılı ganyan dahilinde yüzde elli ikilik de bir oran almış durumda. on bir, iki ve onla da e, bir e, bahis önerisi, ikili önerisi e, tavsiye etti. Biliyorsunuz ki pozom nokta com'da e, zaten e, tüm bahis türlerinde yüzde yirmi avantajlı bir e, durum var. E, siz de eğer katılmadıysanız kampanyaya katılıp bundan faydalanabilirsiniz dedikten sonra hemen dördüncü koşuya geçelim. yirmi bir otuz bir. Altı başlıyor. Görkem burada. E, X Y Face üç numara Safkan yarıştan çıkmış gözüküyor. Söz sende. Yarışsever dostlarımız nasıl başlasınlar altıya?
Evet, e, burada da toplamda beş isim ama öncelikli olarak üç isim önereceğim yarışsever dostlarımıza. Bir kere, e, yarışın favorisi evet Las Olas ama biraz A G F oranı fazla geldi bana açıkçası. E, evet yarışın favori olması için itirazım yok ama grup içerisinde bu denli sırıtıyor mu diye soracak olursan abi bana, ben bu kadar, e, rakipsiz bir konumda, e, çıktığını da düşünmüyorum açıkçası. Ama favori olarak evet yüzde otuz beş kırk bandında bir A G F oranı bekliyordum açıkçası Las Olas için. E, altı numaralı Las Olas ilk sırada şans vereceğim isim olacak. E, start almış olduğu sentetik pist yarışlarında sonlarda kuvvetli gelen ve süratli giden yarışlarda da yine düzlük üzerinde etkili ataklarını gördüğümüz bir isim Las Olas. Fakat bugün yarışta, e, X I Face isminin yarıştan çıkmış olmasıyla birlikte tempo noktasında bir belirsizlik durumu söz konusu oldu. Bu da yine yarışın favorisi ve aynı zamanda süratli bir yarış öngören, e, Las Olas için de bir handikap oluşturacak kanaatindeyim. E, burada ben, e, öncelikle rakibinin dört numaralı Moonwatch ismi olacak olduğu kanaatindeyim. Bir Dubavi temsilcisi. Son yarışta kısa mesafede boy gösterdi ilgililer tarafından. E, aslında biraz da pistin tanınma noktasında bir faydası olduğunu düşünüyorum bu isme. Çünkü kısa mesafede boy gösterebilecek bir kağıda sahip olduğunu düşünmüyorum ben, e, bu ismin. Bugün için kapalı gözlük takısı ilavesiyle birlikte izleyeceğiz. dört numaralı Moonwatch isminin sentetik pisti tanınmış olduğu son yarışın ardından bugün için uzayan mesafede ve kağıdı gereği de zaten lehine olduğu bir mesafede dört numaralı Moonwatch'un altı numaralı Las Olas'a çok ciddi bir rakip olduğu kanaatindeyim ben bu koşuda. Ve sonrasında yedi numaralı Fast Chat yine A G F noktasında oldukça geride kalmış bir isim.
Evet, yarışın süratli gitmesi halinde sonlarda kuvvetli geldiğini izlediğimiz bir isim aslında Fast Jet. Aynı Las Olas gibi ama grubu çok yerlerde takip etmezse, bu sefer biraz daha grubu e, yakın ara takip edebilirse o da yine sprinter karakter göstermesi ve pisti tanıması ve bunların üzerine de yine mesafe odaklı baktığımızda lehine mesafesine start alacağı için yedi numaralı Fast Jet ismi de yine iddialı bir performans gösterebilir bugün için. altı, dört ve yedi numaralı atlar benim rakiplerimden biraz daha önde gördüğüm atlar. Ancak çizgi sonrasında sekiz numaralı Lukinesa ismi e, son yarışlarında e, kaba kum pistte boy gösterdi ama ağırlıklı olarak bakıldığında aslında çim pistte iyi koştuğu yarışlarını biliyoruz bu atın. Sentetik pist noktasında birazcık soru işaretim var bu atla alakalı ama performans noktasında e, biraz daha formda bir şekilde bu koşuya geldiği için ona da tabii ki bir çarpı attım ve son olarak da e, X Y Face isminin yarıştan çıkmış olmasıyla beraber kurguma eklemiş olduğum bir numaralı Copper Light ismi de yine son yarışında e, rokluk yaptı açıkçası. E, o gün için günlük bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Yani yarışı hiçbir yerine rakiplerini yakalayamadı ve jokey de zaten bir terslik olduğunu düşünüp e, enseye bastı ve grubu oldukça geride tamamladı. E, bu yarışa da bire elli dokuz galopla geliyor. E, o günkü e, yaşadığı sıkıntının günlük olduğunu hesaba katarsak Copperlight'ta her ne kadar dezavantajlı bir mesafede start almış olsa da o galopun hakkına bir çarpı attığım isim oldu. altı dört yedi her kuponda bulunmasını içinde de tavsiye edeceğim atlar. Ancak yerimiz varsa sekiz ve bir numaralı atlara da bir çarpı atabiliriz bu koşuda.
Evet Görkem altılı Ganyan'a, ikinci altılı Ganyan'a altı, dört ve yedi ile başladı. Çizgi altına da önce sekiz sonra bir tavsiyesi yaptı. Yani geniş kurgusunda beş isme şans vermiş oldu. Günün beşinci koşusu çim pist mücadele, bin beş yüz metre mesafe çimde koşulacak. Dişilere ait bir maiden mücadele. İki yaşlı İngilizlerin kapışmasını izleyeceğiz. on safkan deklere gözüküyordu lakin şu anda koşan birden sekize kadar, yani sekiz numaraya kadar koşan isimler, yani dokuz ve on numara safkanlar koşmaz gözüküyor. Görkem A G F tablosunda dört numaralı Cheese biraz daha önde. Söz sende.
Evet, e, henüz daha yarış karakterleri oturmamış atlar aslında. Çok gidişatla konuşmayı sevmem böyle durumlarda ama e, koşmuş olduğu iki yarışında da ön tarafta liderliği isteyen bir Cheese ismi var ki yarışta da A G F konumuna çıkmış. E, bu isimle beraber sekiz numaralı Bella Mia bugün için kapalı gözlük takısı çıkartılarak koşacak ki e, bir önceki yarışta da yine beraberlerdi ve o gün için e, öndeki atı yakalama noktasında birazcık sıkıntı yaşamıştı. Bugün için ilgilileri böyle bir hamlede bulunmuşlar bu koşu özelinde. Yani start çıkışının daha iyi olabilmesi ve önde daha rahat konumlanabilmesi için E, takıdan kurtulduğunu söyleyebilirim e, bu ismin. E, ben dört ve sekizin aslında yarışta kritik rol oynadığını düşünüyorum bu koşuda. Çünkü bu iki ismin belirleyeceği tempolar yarışın aynı zamanda kazananını tayin edecekler. O yüzden ben yavaş tempoda gitmesi muhtemel olursa dört ve sekizin her ne kadar aynı stilde atlar olsalar da ön grup içerisinde konumlanmalarıyla birlikte yarışta iddialı olmalarını bekliyorum. Ancak bu iki isim süratli bir yarış e, başlangıcı yaparlar ve tempo yukarılara çıkarsa da sprinter karakter gösteren üç isim. iki numaralı Ocean Star ki son ikinciliği kadar koşarsa ve dört ve sekizde yarışı süratlendirirlerse belki de yarışta en güçlü sprinte sahip at olarak direkt olarak şansı konuma gelecek.
E, iki numaralı Ocean Star'ı yazıyorum. Bir numaralı e, Letoş ismi ilk kez bugün için çim pistte boy gösterecek. Son yarışında Edgar Zayas bindi bu ata yine ve o yarışından sonra muhtemelen verdiği rapor doğrultusunda yine üzerine görüyoruz ama bu sefer pist değişiyor. E, bir numaralı Letoş ismi de yine sonlarda kuvvetli gelebilir ki anne atına bakıldığında zaten net bir çim pisti karakteri gösteren bir isim. E, son yarışında kaba kum pistte etkisiz bir performansa imza attı. Bugün çimde çok başka bir Letoş izleyebiliriz ve son olarak da altı numaralı Miss Mary Nell, Nell ismine şans tanımak istiyorum. E, kağıt olarak çim pist yakalayamadım aslında bu atta ama e, bu kadar atta bir çarpıda onun için attım diyebilirim e, bu koşu özelinde. dört sekiz iki özetle aslında benim ön plana tuttuğum atlar ama bir ve altı ile anlattığım sebepler doğrultusunda yerimiz varsa ilave edebiliriz.
Görkem'de yine üç isim biraz daha önde. dört sekiz iki ama bir ve altıyı da ilave edelim. Rahat edelim dedi. dört sekiz iki bir altı altılı ganyanın. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağındaki sıralaması oldu Görkem Bağcıcı'nın. yirmi iki otuz dördü gösterdiğinde saatler bin iki yüz metre mesafede dişilere ait bir koşu var. İki yaş İngilizler koşacak Stakes. E, yedi at e, deklere, lakin üçüncü ayakta altı numaralı Brenn'le koşmaz. Yani altı at koşacak. Görkem sendeyiz. Neler söyleyeceksin burası için?
İki isim harici kim, kim gelse şaşırmam diyeceğim bir koşu aslında. Bunun da sebebini şöyle izah etmek istiyorum. E, startla birlikte ön tarafa hamle yapacak olan ve yarışı süratlendirecek üç isim var. Bir numaralı Wiggle and Wine ki son yarışın hayatında ilk yarışında çok gösterişli bir galibiyete imza attı ki handikaperler tarafından da yetmiş yedi gibi bir handikap puanı kendisine tayin edildi. E, bugün yarışta A G F konumunda bulunan dört numaralı Win Your In ismine bakıldığında iki yarışında altmış dokuz handikapı zor yakaladığını görüyoruz. Bu da zaten bir numaranın ilk yarışını nasıl gösterişli kazandığının resmi kaynaklar tarafından doğrulandığını gösteriyor. E, startla birlikte bu isim önemli yapacak. dört numaralı Win and Your In ismi yine e, son yarıştaki birinciliğinde e, ön tarafa hamle yapmış o isimlerden biriydi. Yine beş numaralı The New Beginning ismi yine son yarışını kaçarak kazanmış atlardan bir tanesi. bir dört beş bu saymış olduğum üçlü e, seri karakterleriyle ön tarafa gelecekler start çıkışına. Ancak ben bir numaralı Wiggle and Wine isminin hem e, potansiyelinin yüksek oluşu hem de ilk yarıştaki o süratine güvenerek kulvar avantajını kullanabileceğini ve o bariyer dibi desteğini alacağını düşünüyorum. O yüzden ilk sırayı bir numaralı Wiggle and Wine ismine vermek istedim. İkinci sırada Win and Your In yine ön grup içerisinde gidecek atlardan bir tanesi. bir ve dördü e, sigorta olarak yazdım. Daha sonrasında da e, yarışın öndeki üç ismin süratlendirmesiyle birlikte oluşacak süratten istifade edenler dama deme ihtimallerine karşı da arkadan gelebilecek iki sprinter at. yedi numaralı Vuela Paloma ve üç numaralı Be a Queen isimlerini de yine yarışın diğer senaryosu gereği yazmak istedim. bir dört yedi üç benim bu koşudaki sıralamam. bir ve dördü ilk senaryo, yedi ve üçü de diğer senaryo gereği şablonda bulundurun.
Evet, Görkem üçüncü ayakta iki bölüme ayırdı koşuyu. bir ve dört bir ilk senaryo, ardından yedi ve üç ikinci senaryo ama ayırmadı. bir dört yedi üç değerlendirmesi yaptı üçüncü ayak için. Geldik yedinci koşuya. İkinci altılının dördüncü ayağına yirmi üç sıfır yedide bin metre mesafede koşulacak koşu. Ee, buraya dokuz safkan deklere gözüküyor. Lakin El Mango Banielo koşmaz gözüküyor dört numaralı safkan ve sekiz safkanın mücadelesinde bakalım Görkem Bağçeci ne söyleyecek bize?
E, bu koşuda da iki isim oldukça ön planda e, benim nazarımda. Hatta bunlara bir ismi daha katarsam e, üç isim oldukça ön planda diyebilirim. E, favori hanesi önereceğim isim sekiz numaralı Mako Müzik ismi olacak. Bu yarışla beraber yarış yaşamına başlayacak. E, misal Jaramillo e, binecek kendisine ki ilk kez koşan taylarda da genellikle tercih edilen binicilerden bir tanesi ki Irad Ortiz'in, Jose Ortiz'in, Luis Diaz'in yokluğunda e, Miami bölgesinde de yine başı çeken jokeylerden bir tanesi kendisi. E, Mako Müzik'in yapmış olduğu galoplara bakıldığında altı yüz otuz altı seksen iki, sekiz yüz kırk yedi seksen bir, sekiz yüz kırk yedi doksan altı, altı yüz otuz beş kırk beş gibi ayağına seri yapısıyla dikkat çeken bir galop yapısına sahip Mako Müzik. E, yarışın da mesafesine bakıldığında bin metre mesafede kum piste start alınacağını da hesaba kattığımızda her ne kadar sekiz kulvardan çıkacak olsa da seri yapısıyla ön tarafa gelmesini ve bir beyaz bayrak ayna denemesi yapmasını bekliyorum sekiz numaralı Mako Müzik'in. Çünkü hazırlıkları bizlere bunu söylüyor. O yüzden de ilk sıraya bu ismi verdim. Daha sonrasında dokuz numaralı Neo Quest ismine e, değinmek istiyorum. İlk yarışında bir şanssızlık yaşadı. Start çıkışı sonrası yaşamış oldukları bir kaza sebebiyle o gün için derecesiz bir şekilde e, yarıştan ayrıldı. Bugün için e, ilgileri tarafından aslında şartlı bir mücadele gibi bir mücadele olacak kendisi için. E, çünkü start çıkışı yaşamış olduğu bir sıkıntıydı. İlk yüz metrede yaşamış olduğu bir sıkıntıydı. Bugün için kapalı göz takısıyla izleyeceğiz e, bu ismi de. Yine Gulfstream Park'ın lider antrenörü Sefi Joseph Junior'ın yine idaresinde bu koşuya hazırlanacak. Kapalı göz takısı ilavesiyle birlikte onu da yine ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. sekiz ve dokuz numaralı atlar biraz daha rakiplerinden önde. Ancak e, daha sonrasında bir numaralı Big Shoulders ismine değinmek istiyorum. O da yine yapmış olduğu hazırlıklarıyla dikkat çeken atlardan bir tanesi. sekiz numara kadar dereceli işler yapmasa da tatminkar galoplar yaptığını söyleyebilirim. O yüzden bir numaralı Big Shoulders ismine de bir çarpı atıyorum ve geniş kurgularda da ilk yarışını çok beğenemedim ama günlük bir sıkıntı yaşamış olma ihtimali yüksek. altı numaralı Oleg de sigorta olarak yazmış olduğum son isim oldu. Yarış sekiz ve dokuz arasında geçecek gibi duruyor benim nazarımda ama bir ve altıyı da sigorta olarak yazdım bu koşu üzerinde. Ama burada özellikle sekiz numaralı Mako Müzik ismiyle yarışsever dostlarımızın farklı bahise de yine iştirak etmelerini tavsiye ediyorum. Yani sekiz arkası dokuz bir altı şeklinde bir bahis denemesi bu koşuda yapılabilir.
Evet, bahis oynayacağımız isim sekiz numaralı safkan dedi Görkem. Ama en ciddi rakibinin dokuz, birbirinden ayırmadı altılıda. Sonra bir, sonra altı devam etti. sekiz dokuz biraz daha önde. Arkasında bir, sonra da altı günün dördüncü ayağında ikinci altından. Geldik saatler yirmi üç kırkı gösterdiğinde sekizinci koşuya, yani ikinci altının beşinci ayağına. Dişilere ait bir şartlı koşu. Üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre mesafe için pistte ka-, koşacaklar, yarışacaklar. Koşuya sekiz safkan katılacak. Görkem sendeyiz. Neler söyleyeceksin bu koşu için?
Evet abi, Gulfstream Park ikinci altılı ganyan programında banko tercihini bu koşuda kullandım. Bu isimde üç numaralı No Valla ismi oldu. Ee, öncelikli olarak son dönem performansı ve yapmış olduğu bu mesafedeki derecelerine bakıldığında bir otuz dörtleri çok rahat yapan bir isim olarak bu rakiplerin öncelikle derece olarak bir kere geride bırakmasını bekliyorum e, bu ismin. Yarışın gidişatına baktığımızda iki numaralı Lebö her ne kadar dört numaralı OK Fine kadar seri start çıkışına sahip olmasa da ön grubu isteyen atlardan bir tanesi. dört numaralı OK Fine yine start çıkışıyla birlikte liderlik hamlesi beklediğim atlardan bir tanesi. Bir diğeri de sekiz numaralı Mobay Princess. Bu isim de yine startla birlikte ön grup içerisinde yerini almasını beklediğim bir diğer isim. Önde başı çeken ismin dört numara, onun da e, süratini yükseltecek olan isimlerinde iki ve sekiz olacağını ve üç numaralı Novalla'nın da öndeki bu süratli yarıştan ilk istifade etmesini beklediğim ve hamleyi de ilk yapmasını beklediğim sprinter isim olarak da bu isimlerin arkasını yapmasını bekliyorum. Belli bir yere kadar yarış sabrettikten sonra süratli giden yarışta arkayı da kontrol edip düzlükle beraber vitesi arttırdığında e, onlardan liderliği alıp düzlük üzerine yapacağı etkili sprintiyle de arkadan gelecek olan sprinter rakiplerine direnerek yarışı kazanmasını bekliyorum. üç numaralı Novalla isminin. Sıralı ikili bahis noktasında bir numaralı South Dream Girl, altı numaralı Lily Kate ve yedi numaralı Double Cosmo Girl isimleri de yine arkasına tavsiye edeceğim. Özellikle üç isimdir yarışın gidişatı gereği. üç numaralı Novalla hem yapmış olduğu son dönem performansları, yapmış olduğu derecesi, bir de yarışın gidişatıyla ben de e, geçilmez çıktı. üç numaralı Novalla'yı günün bankosu olarak öneriyorum. bir altı yedide sırasıyla sıralı ikili bahis önerilerim.
Görkem Bağceci'nin bankosu geldi. üç numara Novalla benim banko olarak önereceğim isim dedi. Arkasında da tabii ki bir sıralı ikili bahis önerisi oldu Görkem'in bir, altı, yedi ile. üç numara Novalla günün bankosu Gulfstream ikide.
Hipodrom nokta com at yarışı heyecanını yurt dışı yarışlarında hem en detaylı istatistikleriyle hem de inanılmaz kampanyasıyla zirveye taşıyor. Hem yurt içi hem de yurt dışı yarışlarında ganyan, ikili, sıralı ikili ve çifte de yüzde yetmiş beş dağıtıma ek net kazancın yüzde yirmi fazlasını veriyor. Yurt dışı yarışlarını kaçırma. Hipodrom nokta com'la bu heyecana fazlasıyla ortak ol. At yarışı hipodrom nokta com'da oynanır.
Evet, arkana bakma demiş ki emeğinize sağlık. Yabancının tek adresi Padok T V tüm programlarda kazandırıyor demiş. Çok teşekkür ederim. Görkem'in de ağzına sağlık. Sizin de ağzınıza sağlık. Son koşuya geldik. Görkem son ayak. E, bir tapeta pistte koşulacak bir yarış. bin yedi yüz metre mesafede dokuz safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Ekranda görüntü, bülten görüntüsü, söz sende.
Evet abi, burada da aslında toplamda altı isim yazdım en geniş haliyle. Fakat e, bir isme sabah saatlerinde kalem kırmayı dahi düşündüm. Ancak e, tek tercihimi tabela ayağından yana kullandığım için son ayağı da rahat izlemek istedim.
O zaman bir dakika, burada bir araya giriyorum ben şimdi. E, sekiz dokuzu bir önceki koşuda çok ön plana çıkarmıştı. Burada bir önceki, bundan sonraki ayakta bir üç numara bankosu verdin. Burada da bir e, ata kalem kıracağım dediysen ben bu üçlü ganyan oynarım.
Evet. E, <laughs> e, bu isim dört numaralı Cartano. E, çünkü şimdi hem mesafeye bakıyorum, hem yarışın gidişatına şöyle bakıyorum, hem son dönem performansına bakıyorum. Yani bir ara e, yani yanına at yazayım mı yazmayayım mı noktasına çok gittim geldim ama dediğim gibi tek tercihimi tabela ayağından kullandığım için Novalla ismi biraz daha ağır bastığı için ben de burada rahat yarış izlemek adına toplamda altı isme kadar çıktım yerim olduğu için. Fakat dört numaralı Cartano'yu niye bu kadar ön planda tutuyorum? Sebebine gelecek olursak iki numaralı Milayun Kondo ve üç numaralı Swan Lake ve hatta bunlara da beş numaralı Gentleman Jerry isminin de eklenmiş olmasıyla birlikte ön tarafta bir süratli gidişat beklemekteyim bu koşu özelinde. Yani süratli bir yarışı dikkat çektiğim için de arkadan acaba kim sert gelebilir diye şöyle bir göz attığımda e, grup içerisindeki en iyi sprinte sahip olan ve bu mesafeyi de grup içerisinde en iyi koşacağını düşündüğüm ismin dört numaralı Cartano olduğu kanaatindeyim. O yüzden de burada favori hanesinde önereceğim isim dört numaralı Cartano olacak. Peki e, Novalla ismini tek başına bıraktıktan sonra burada tabii ki Cartano isminin rakip hanesinde kimi özellikle dikkat çekeceğim? dokuz numaralı Brace Canyon. Son yarışını hiç aldırış etmiyorum. Muhtemelen günlük bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Bugün bu süratli yarışta eğer ki Cartano beklenen performansı sahaya yansıtamazsa ona da yarışın gidişatı yaradığı için dokuz numaralı Breeze Canyon ismine de ikinci sırayı verdim. sekiz numaralı Bringer of Rain bir diğer şans verdiğim isim. Bu yarışla beraber bir kapalı gözlük takısı denemesi olacak. Ee, farklı bir performans gelebilir bu attan. sekiz numaralı Bringer of Rain ismine de üçüncü sırayı verdim. Bir de yarış süratli gidecek gibi duruyor evet kağıt üzerinde ama ön grup içerisinde sigorta olarak bir isme şans tanıdım normal kuponlar için. Bu da üç numaralı Swan Lake ismi oldu. dört dokuz sekiz üç her kuponda bulunmasını normal kuponlar adına şiddetle tavsiye ediyorum. Ancak ben bu kadar at yazdım. Yerim de var. E, son ayağı biraz daha rahat izlemek istiyorum, kapatmak istiyorum diyenlere de iki isim daha tavsiye edeceğim. Bunlar da bir numaralı Mufrih ismi son yarışını kazanarak istenen seviyeye geldiğini belli etti. Bugün için farklı bir performans gelebilir. Bir de yarışın mega bombası altı numaralı Night Jumper ismi, o da ön grup içerisindeki yerini alıp süratli giden yarıştan enteresan bir performans gelebilir bu isimden de, ona da son sırayı verdim. Toparlayacak olursam bir ikili bahis oynayacaksam ben burada kesinlikle tartışmasız bir şekilde dört numaralı Cartano ile oynarım. Arkasına da dokuz sekiz üçü no yazıp normal bir ikili bahis denemesi yaparım. Ama normal ikili bahisimi biraz daha genişletip oranı da yükseltmek istersem bir ve altıyı da sigorta olarak arkasına yazarım. Ama ne olursa olsun atıyorum ben Novala ismiyle bir çifte bahis deneyeceksem dört numaralı Cartano ile denerim. Bir cazip bir sıralı ikili deneyeceksem Cartano ile denerim. Yine normal ikili bahis deneyecek olursam Cartano ile denerim. Yine kuponu daha da fazla düşürmek isteyip son ayakta bir risk almak istiyorsam bu isim yine dört numaralı Cartano olur. dokuz sekiz üç bir altıda yine bütçeler doğrultusunda arkasına yazarak rahat bir yarışta seyrettirebilir.
Görkem dört numara Kartano'yu çok önde önerdi. dokuz sekiz üç rakip olarak önerdi. Çizgi altına da bir altı. Ama ben yine sizlere bir öneride bulunayım. E, sekiz dokuz Diğer ayak üç, diğer ayak dört. Ufak bir üçlü ganyan denemesi benden Görkem'in tahminlerinin üzerine bir değerlendirme yaptım. Evet, ağzına sağlık Görkem. Yine çok akışlı, çok da güzel bir program oldu. Ee, şimdi bahislerimizi biz de hazırlayacağız, çalışacağız ve sonrasında, e, yarış, e, yarışın karşısına geçeceğiz. Bir an iki tane Hakan Çakmak var sandım ekranda diyor. Tabii bir kardeş olduğumuz için çok benziyoruz.
Evet, evet.
Öz kardeşim kendisi. Evet, e, ağzına sağlık. Son söz sende. Fazla şey yapmayalım. E, herhalde Kocaeli'de, özür dilerim, İzmir'de yarış başlayacak. Söz sende.
Evet, bizi yine bugün de yalnız bırakmayan, e, bizlerle beraber olan yarışsever dostlarımıza öncelikli olarak teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Keyifli bir program vardı. Yine dilimiz döndüğünce bir Amerika programını yarışsever dostlarımız için Padok Global programında değerlendirdik. E, herkese katılacakları müşterek bahislerde bol şanslar diliyorum.
Hepinize bol şanslar diliyoruz. Hipodrom nokta com sponsorluğunda yurt dışı yarışlarda da varız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hipodrom nokta com at yarışı heyecanını yurt dışı yarışlarında hem en detaylı istatistikleriyle hem de inanılmaz kampanyasıyla zirveye taşıyor. Hem yurt içi hem de yurt dışı yarışlarında ganyan, ikili, sıralı ikili ve çifte de yüzde yetmiş beş dağıtıma ek net kazancın yüzde yirmi fazlasını veriyor. Yurt dışı yarışlarını kaçırma. Hipodrom nokta com'la bu heyecana fazlasıyla ortak ol. At yarışı hipodrom nokta com'da oynanır.